Siz de bu ilanlara başvurup insanların evcil hayvanlarına bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta üçüncü ayımın sonunda arkadaşlar iki farklı şirketten iki farklı teklif aldım. Belirli bir yazım standartının olması gerekiyor. Bunlar önemli. Eğer ki bunlara uymazsanız zaten iş başvurularınızdan da herhangi bir cevap alamazsınız arkadaşlar. elli bin dolar kazanıyorsanız yüzde on dört kadar bir vergi ödüyorsunuz. Eğer ki yetmiş bin dolar kazanıyorsunuz bu on dörtten on sekize çıkıyor. Eğer bir mühendisseniz muhtemelen altmış bin dolara başlarsınız arkadaşlar. Merhabalar herkese, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine her videoda olduğu gibi arkadaşlar bir parka geldim. Yine yeşilliğin içindeyim. Toronto Riverdale Park'a geldim arkadaşlar. Toronto'ya gelirseniz eğer bu parka da gelmenizi öneririm. Son zamanlarda çok fazla yorum gelmeye başladı. Çok fazla soru gelmeye başladı. İş bulma ile alakalı video çeker misin diye. O yüzden bugün de bu videoyu çekmek istedim. Bugünkü videonun konusu arkadaşlar, Kanada'da iş nasıl bulunur? Hangi sitelerden bakabiliriz? Hangi meslek grupları ne kadar para kazanıyorlar? İşe alım süreçleri nasıl ilerliyor? Ben iki iki buçuk senede hangi işlerde çalıştım? Tecrübelerim neler? Bunlardan detaylıca elimden geldiğince bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım Kanada'ya gelmek isteyenler için, Kanada'daki iş durumlarını merak edenler için güzel bir video olacaktır. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar çok bir yetkinlik, çok bir tecrübe istemeyen işlerden daha fazla tecrübe isteyen işlere doğru ilerlemek istiyorum. Birinci olarak arkadaşlar kuryecilik. Buraya geldiğiniz anda bir work permit'iniz varsa eğer kurye olarak çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bununla alakalı Uber Eats ile bisikletle para kazanmak diye bir video çekmiştim. Yine yukarıdan bu videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Uber Eats gibi birden fazla zaten burada site var. Direkt kaydolup kurye olarak çalışmaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kuryeler genelde minimum on beş dolardan yirmi beş dolara kadar para kazanıyorlar. Ama burada bahsetmem gereken önemli bir konu var. Eğer yeni başladıysanız kuryecilik yapmaya, ilk başlarda siparişler çok fazla gelmiyor arkadaşlar. Daha fazla sipariş götürdükçe günden güne sipariş sayısı artıyor ve kazandığınız para artıyor arkadaşlar. İkinci olarak da rover nokta com'dan bahsetmek istiyorum. rover nokta com'da arkadaşlar evcil hayvan sahipleri evcil hayvanlarına bakamadığı dönemlerde, zamanlarda ilan açıyorlar. Siz de bu ilanlara başvurup insanların evcil hayvanlarına bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Siz de bu sitede ilk önce bir profil oluşturmanız gerekiyor. Bu profilde tabii ki hayvanlarla olan geçmişinizi yazıyorsunuz. Eğer varsa bir evcil hayvanınızla olan fotoğrafınızı paylaşıyorsunuz ve insanların dediğim gibi verdiği ilanlara başvuruyorsunuz. Buradaki fiyatı siz belirliyorsunuz ama buradaki önemli konu arkadaşlar insanlardan geri dönüş almanız, insanların sizin profilinize gelip yorum yapması, bir geri bildirim vermesi. O yüzden benim tavsiyem arkadaşlar ilk başlarda saatlik ücretinizi düşük tutup hayvanlara baktıkça, profilinizi güçlendirdikçe saatlik ücretinizi yavaş yavaş arttırmanız. Yine bu, bu tarz işlerde arkadaşlar saatlik on dolardan yirmi beş dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir saatliğine bir köpeği de dışarı çıkarabiliyorsunuz veya bir kedi üç gün sizde de kalabiliyor veya gidip evcil hayvan sahibinin evinde de o hayvana bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün bu arada bahsettiğim tüm linkleri arkadaşlar açıklamalar kısmında bulabilir. Sizler de profil oluşturup bakabilirsiniz arkadaşlar.
Üçüncü olarak Upwork nokta com var burada arkadaşlar. Upwork nokta com'da freelance olarak iş ilanlarına başvurabileceğiniz, kendi yetkinliğinize göre, kendi tecrübelerinize göre işler bulabileceğiniz bir site. İnsanlar arkadaşlar ihtiyaçlarına göre ilan açıyorlar. Siz de kendi profilinizi oluşturup özgeçmişinizi yazıp, örnek veriyorum, video editten anlıyorsunuzdur. Video edit ile alakalı yaptığınız projelerden bahsedip profilinizi oluşturup bu işlere başvurabiliyorsunuz. Yine işten işe saatlik ücret değişiyor. Zaten arkadaşlar profilinizi oluşturduktan sonra kendi yetkinliğinize göre, kendi alanınıza göre insanların ortalama ne kadar para yazdığını göreceksiniz. Yine burada da rover nokta com'daki gibi önemli konu insanların size geri dönüş yapması, size yorum yazması ve profilinizin güçlenmesi. Yine buradaki tavsiyem arkadaşlar, öncelik olarak saatlik fiyatınızı düşük tutup daha sonra insanlardan geri bildirim aldıkça saatlik ücretinizi arttırmanız arkadaşlar. Bir diğer iş de arkadaşlar tabii ki restoran işleri. Restoran işlerinde benim tavsiyem arkadaşlar öncelikle burada Smart Serve dedikleri sertifikayı almanız. Bu sertifikayı aldığınız zaman arkadaşlar siz artık alkol servis edebiliyorsunuz. Aynı şekilde kuryecilik yaparken de alkol taşıyabiliyorsunuz. O yüzden ilk geldiğinizde eğer ki restoran tarzında veya kuryecilik tarzında işler yapmak gibi bir planınız varsa bu Smart Serve dedikleri sertifikayı almanızı öneririm. Tam ücretini bilmiyorum ama muhtemelen elli dolardan fazla değildir. Bu sertifikayı arkadaşlar online olarak internet sitesinden alabiliyorsunuz ve bu sertifikayı aldıktan sonra dediğim gibi barlarda da çalışabiliyorsunuz veya kurye olarak alkol de taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki alkolün olduğu yerde bahşiş daha fazla. Bu yüzden bunu almanızı öneririm. Restoran işlerinde arkadaşlar yine saatlik on beş dolardan yirmi yirmi beş dolara kadar saatlik ücretiniz çıkıyor. Tabii ki restoran işlerinde dediğim gibi bahşiş var, tip var. Tip gün sonunda restoranlardan restorana tabii ki değişiyor ama gün sonunda toplanıyor bütün bahşişler ve çalışan sayısına bölünüyor. Buna göre siz de bahşişinizi, size olan kısmı alıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki burada caddelerde yürüdüğünüz zaman birçok ilan göreceksiniz. Yani restoranlarda, kafelerde birçok zaten ilan var arkadaşlar çalışmaya başlayabileceğiniz. Dediğim gibi minimum saatlik on beş dolardan yirmi yirmi beş dolara kadar işlerle birlikte para kazanabilirsiniz. Ve tabii ki arkadaşlar diğer bahsetmek istediğim işlerde daha fazla yetkinlik, daha fazla tecrübe isteyen işler. Ben bu tarz işlere Indeed nokta com ve LinkedIn üzerinden başvuruyorum arkadaşlar. Ben de Türkiye'de bilgisayar mühendisliği mezunuyum ve Türkiye'de üç üç buçuk senelik bir tecrübem vardı. Ama buraya geldikten sonra arkadaşlar başvurduğum işlere yaklaşık yirmi yirmi beş tane iş başvurusu yapmışımdır. Sadece iki tanesinden dönüş alabildim o dönem ve bu iki görüşmem de iyi geçmemişti arkadaşlar. Ama sonrasında birinci senem bittiğinde burada part time olarak bir I T support rolünde, I T destek rolünde bir işe başladım. Ne zaman ki bu işe başlayıp bu işi C V'me yazdım arkadaşlar, daha fazla iş başvurularından dönüş almaya başladım. Daha fazla görüşmeler yapmaya başladım. Hatta üçüncü ayımın sonunda arkadaşlar iki farklı şirketten iki farklı teklif aldım. Bir tanesi Ottawa'daydı ve önerdikleri ücretle benim Ottawa'ya taşınmam biraz o zamanlar kafamı karıştırdı ve o işi reddetmiştim arkadaşlar. Onun bir hafta sonrasında da başka bir şirketten network mühendisi olarak bir iş teklifi aldım ve bu teklifi kabul ettim arkadaşlar Toronto'da.
Ama Kanada'ya nasıl gelinir, ben nasıl geldim videomda bahsetmiştim. Work permit'imden ötürü bu işimden istifa etmek zorunda kaldım dokuzuncu ayımın sonunda arkadaşlar. Şimdi halen daha work permit'imi bekliyorum. Tabii ki bu iş başvurularına başvururken önemli bir nokta var arkadaşlar. Burada cover letter dedikleri bir kavram var. Yani işverene bir mektup yazıyorsunuz. Bilmiyorum Türkiye'de var mı, emin değilim ama burada arkadaşlar cover letter var. Cover letter ve C V'nizi iş başvurusunda birlikte gönderiyorsunuz arkadaşlar. Cover letter nedir? İşverene yazdığınız bir mektup arkadaşlar. Yani bu işi neden istiyorsunuz, bu işe neden uygunsunuz ve geçmişte neler yaptınız ki bu işi yapabilirsiniz gibi bir özetleyen biçimde işverene bir mektup yazıyorsunuz. Dediğim gibi C V'nizle beraber gönderiyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bu hem C V'nin hem cover letter'ın arkadaşlar kuralları var. Belirli bir düzende olması gerekiyor. Belirli bir yazım standartında olması gerekiyor. Bunlar önemli. Eğer ki bunlara uymazsanız zaten iş başvurularınızdan da herhangi bir cevap alamazsınız arkadaşlar. Burada arkadaşlar söylemek istediğim vergiler çok yüksek. Maaşınız arttıkça kesilen vergi oranı da yükseliyor. Biraz farklı gelmiş olabilir. Türkiye'de tam tersi sanırım. Yatlarda vergi yoktu galiba. Neyse, konumuz bu değil. Burada arkadaşlar dediğim gibi ne kadar çok para kazanıyorsanız o kadar çok vergi ödüyorsunuz. elli bin dolar yıllık kazanıyorsanız, bu Ontario'da bahsediyorum yalnız bunun için. Bu oranlar eyaletler arası değişiyor. Ontario'da arkadaşlar elli bin dolar kazanıyorsanız yüzde on dört kadar bir vergi ödüyorsunuz. Eğer ki yetmiş bin dolar kazanıyorsunuz bu on dörtten on sekize çıkıyor. Eğer doksan bin kazanıyorsunuz on sekizden yirmi bire çıkıyor. yüz yirmi bin dolar yıllık kazanıyorsanız bu maaştan da arkadaşlar yüzde yirmi beş kadar bir kesinti oluyor. Yani yetmiş bin dolar kazananla doksan bin dolar kazanan arasında arkadaşlar aylık beş yüz dolar kadar bir fark oluyor. Yani yetmiş bin dolar kazanıyorsanız aylık dört bin dolar kadar kazanıyorsunuz. doksan bin dolar kazanıyorsunuz. dört bin beş yüz dört bin altı yüz dolar kadar bir para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi maaşınız arttıkça burada ödediğiniz vergi de artıyor. Bu da önemli bir konu arkadaşlar. Onun dışında meslek gruplarından bahsetmek istiyorum. Hangi meslek grupları ne kadar maaş alıyor? Örneğin arkadaşlar hemşireler ortalama elli elli beş bin dolar alıyor burada. Yine yazılımcılar, elektrik elektronikçiler, bilgisayar mühendisleri arkadaşlar yetmiş yetmiş beş bin ortalama alıyor. Yani ilk geldiğinizde burada benim söylemek istediğim, eğer bir mühendisseniz muhtemelen altmış bin dolara başlarsınız arkadaşlar. En az bu da base fiyattan bahsediyorum. Yani tabii ki biraz da bir tecrübeniz olması gerekiyor. Hiçbir tecrübeniz yoksa muhtemelen elli elli beş bin lira başlarsınız diye düşünüyorum. Bunda emin değilim. Ama biraz bir tecrübeniz varsa arkadaşlar altmış yetmiş bin dolarlara başlayabilirsiniz. Bu fiyat da arkadaşlar yani iki sene içinde doksan bine çıkar. beş sene içinde de yüz yirmi bin dolara kadar çıkar arkadaşlar. Bunlar tabii ki mühendisler için geçerli. Yazılım mühendisleri, elektrik elektronik mühendisleri, inşaat mühendisleri. Onun dışında arkadaşlar finansçılar yine burada ortalama yetmiş seksen bin dolar civarında kazanıyorlar. Yine işe alım uzmanları arkadaşlar ortalama altmış bin dolar para kazanıyor. Onun dışında reklamcılıkla uğraşan insanlar yine ortalama elli bin dolar maaş alıyorlar. Yani bu ortalama söylediğim fiyatlardan arkadaşlar başlangıç olarak bir on bin dolar kadar düşebilirsiniz. Bu fiyatlara başlayabilirsiniz anlamına geliyor bu. Doktorlar arkadaşlar tabii ki en fazla para kazanan meslek grupları burada. Onlar da yani ortalama doksan yüz bin dolar kazanıyor diye biliyorum. Tabii ki dersiniz ki Türkiye ile Kanada arasındaki iş hayatı farkları nelerdir diye.
Benim gözlemlerim arkadaşlar, Türkiye'de tabii ki insanlar çok fazla çalışıyor, gereğinden fazla çalışıyor ve birçok insan belki de çalıştığının karşılığını almadığını düşünüyor. Ben de öyle düşünüyorum tabii ki. Ama burada hiçbir zaman arkadaşlar ben bunu hissetmedim. Her zaman dedim ki gerçekten ben bunu hak ediyorum ve bu maaşı alıyorum. Ve inanın arkadaşlar, saat ben dokuz beş çalışıyordum. Genelde insanlar burada dokuz beş veya sekiz beş çalışıyor. dokuz altı çalışan da var ama çok nadir. Cumartesi ve pazarım yoktu arkadaşlar ve remote çalışıyordum. Kanada içi istediğiniz yerde çalışabiliyorsunuz tabii ki böyle olunca. Ama benim şirketime özel ben Kanada dışında çalışamıyordum. Dediğim gibi fark ne derseniz arkadaşlar, yani dört elliden sonra beşte bitiyorsa işiniz hiç kimse sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Veya öğle arasında sizi hiç kimse rahatsız etmiyor. Veya yazıyorsa dahi bunun gerçekten birkaç kere özrünü dileyip ondan sonra anlatıyor derdi neyse. Onun dışında arkadaşlar tabii ki insanların birbirleriyle olan ilişkileri daha da farklı, daha rahatlar. Yani ben müdürümle gerçekten arkadaş gibiydim. Halen de ara ara konuşuyoruz. Sağ olsun bana da çok şey kattı gerçekten. Ama burada yani öyle bir saygı çerçevesinde tabii ki her şey ama daha çok arkadaş, bir iş arkadaşı gibi, bir müdür değil de takım arkadaşı gibi konuşabiliyorsunuz çoğu zaman. Onlar da sizin isteklerinizi çoğu zaman dinliyor. Siz onların isteklerini çoğu zaman dinliyorsunuz. Bu tabii ki benim belki de çalıştığım firmayla alakalı. Bunu genelleme de yapmaya da bilirim ama ben genel aslında böyle olduğunu düşünüyorum tabii ki arkadaşlar. Kanada'daki süreçler biraz yavaş ilerliyor. O yüzden üzerinizde bir iş varsa eğer çok da sizi zorlamıyorlar arkadaşlar ama her şey planlı programlı. Yani cuma günü o iş bitecekse arkadaşlar veya cuma günü o iş yapılacaksa gerçekten de yapılıp o iş bitiriliyor. Bitmediği zamanlar da oluyor tabii ki ama bunun insanlar üzerinde çok fazla baskı kurduğunu düşünmüyorum. Ve saat beşten sonra arkadaşlar iş tamamen gerçekten bitiyor. Ben Türkiye'deyken çalıştığım dönemde işim beşte de bitiyorsa, altıda da bitiyorsa benim akşam dokuzda da onda da işim aklımda olabiliyordu arkadaşlar. Ama burada gerçekten saat akşam beşte iş bitiyorsa benim de işim bitiyor. Kafamı tamamen kendime, vaktimi tamamen kendime ayırıyordum. Yani benim genel olarak gözlemlerim bunlar arkadaşlar. Yorumlarda aklınıza kafanıza takılan bir şey varsa lütfen sorun. Elimden geldiğince bilgim dahilinde cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Dediğim gibi benim bunlar tecrübelerim, benim kendi gözlemlerim. Umarım Kanada'ya gelmek isteyenler için, Kanada'daki iş durumlarını merak edenler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın lütfen. Bir bakalım, abone değilsek bir tık yapalım. Bunlar benim için motive kaynağı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.